Sana gelince ya sevmedin hiç beni ya da vazgeçtin hemencik. Bana gelince ha ölmüşüm aşkından, ha bulamayacakmışım sen gibi. Hayale bakarsan ömrüm senle tarifsiz bir rüya veya bitmesin deyip sustuğum bir aşk şarkısı. Ve kalp sancısı hayat, sensiz çok zor yaşamak. Gerçeğe bakarsan giden sen, gelmeyen yine sen. Anlamı yiten birkaç dizi olmuş hayat yahut sonunu bildiğin bir film ve geçmez deyip tükettiğin bir ömür. Madem olmaz dedin, hadi git aklımdan. Hani sevmiyordun ya, çık kalbimden, tüketme canımdan. Ve bir veda olsun bu satırlar, dileklerim iyi olsun uğurlarken. Ben sana iyi bakamadım, sen kendine iyi bak.